Kız tırnaklarındaki ne?
Çıkar. Takma tırnağı.
Meryem, takma tırnak mı aldın kendine?
Hı.
O da cadının şapkası. Bu da cadının dişleri mi?
Bakın, bakın.
Ay Meryem, sen bu jelibonu nereden aldın anneciğim?
Ben bakkaldan dedim ya.
Bakkaldan mı aldın?
Evet siz de. Arkadaşlar siz de alabilirsiniz. İlk defa çıkmış.
Yeni çıkmış bir seri mi bu?
Evet siz de alın.
E tamam, bakayım ne yapacağız şimdi? Tırnağında kırmızı oje var.
Oje de sürebiliyorsunuz bunu.
Evet.
Oje.
Şimdi okus pokus yap. Bir tane dondurma gelsin.
Pokus pokus. Bak dondurma yaptım anne.
Hii, gerçekten o tırnak sihirli bir tırnak mı?
Evet.
O zaman okus pokus yapıp bir tane de çilek gelsin.
Hı. Pokus pokus. Bak yaptım çilek.
Aa, gerçekten bu sihirli tırnakmış. Dondurma dedin, dondurma yaptın. Çilek dedin, çilek yaptın.
Pokus pokus kivi gelsin. Bak geldi.
Peki onu gerçek kiviye dönüştürebilir misin?
Pokus pokus. Al sen gerçek kivi anneciğim.
Ay Meryem, sen gerçekten cadı olmuşsun. Ben senden korkmaya başladım ya.
Korkma anneciğim, al meyve.
Ne de sen yapıyorsun?
Al meyve.
Kiviyi gerçek kiviye dönüştürdün. Aa, bu kivi burada duruyor.
Dondurma
Sen beni kandırdın. Sen sihir yapmıyorsun. Bu, bu kiviyle bu kivi nasıl aynı oldu ya?
yapıyorum.
Çabuk bana anlat ne yaptığını. Peki bu dondurmayı gerçeğe çevirebilir misin?
Meslek sırrı. Market Minecraft parodileri ben Herobrine'in şeyi Herobrine'i aradım bir de Hüsamettin'i onlarla.
<laughs> Sen ne yaramazsın sen. Dondurmayı gerçeğe çevir bakayım.
Pokus pokus. Bak gerçek dondurma oldu beyaz.
Ya Meryem, senden korkuyorum. Dondurma diyorsun, dondurma geliyor.
Anne bak. Ben Hero Herobrine Hüsamettin'den aldım bu sihirli güçleri.
Kivi diyorsun, kivi geliyor. Kız bunlar kim ya? Bunlar kim?
Minecraft parodilerin ailesi işte.
Ben onları tanımıyorum ama kendini de kaybet bakayım. Kendini bir ayıya döndür.
Pokus pokus. Bak ayıya dönüştüm işte.
Meryem, Meryem sen nasıl ayıya dönüştün kızım ya? Çabuk gel.
Herobrine, Herobrine'in sihirli
Ya korkmaya başladım. Peki ben okus pokus dersem Meryem geri gelir mi acaba?
Pokus.
Aa, Meryem bizi şakalamış.
Şakalamadım.
Şakaladın, şakaladın.
Şakalamadım.
Şakaladın ya ben.
Yok.
Beni gördüm şakaladığını.
Hayır.
Okus pokus yapıyorsun, başka bir şey getiriyorsun. Sen cadısın, ben senden korkmaya başladım ya.
Hayır, Herobrine ve Hüsamettin'in sihirleri var.
Ya baksana burada neler var. Peki benim elimin içinde ne var?
Değil mi?
Bil bakayım.
Tabii ki de ekşi, ekşiyiz.
Allah Allah. Bu kız bunları nereden biliyor bakayım? Peki bunu ya bakayım, yüzüne eşkiyecek mi?
Açayım mı?
Arkadaşlar bu neymiş?
E, bu mu bu mu yoksa bu mu yapalım? Sakızıya bakayım, yüzüne ekşiyecek mi?
Ekşimez.
Öyle mi açılır kız sakız?
<laughs>
Ver ben sana açayım ya. Elinle keseceksin.
Dondurmayı sonra yiyeceğim.
Ama bu çok ekşi yüzmüş. Bakalım yüzünü ekşiyecek mi?
Ekşimez.
Sabırsızlıkla bekliyorum. Evet arkadaşlar, Meryem şimdi ekşi yüz sakızı yedi. Yüzü ekşiyecek ama Meryem dayanmaya çalışıyor. Çalışıyor. Neden ekşimiyor ya yüzün? Bunu yiyen bütün çocukların yüzü böyle limon yemiş gibi ekşiyor. Senin de ekşimesi lazım.
Hayır, benim, benim özel güçlerim var onun.
Belli zaten, bu kadar sihir yaptığına göre sihir güçlerin olduğuna inanıyorum.
Tırnağım nerede?
Aa, buldum, buradaymış. Şimdi ben bu tırnağı takacağım ve seni yok edeceğim. Okuz. Ay pokus diyemedim arkadaşlar, o yüzden kaybolmadı ya. Görüşürüz.
Bakın bakın.
Anneyi kaybettim.